He. Okula ne olmuş lan?
Haklısın, hala bir işimiz var.
Aa, şaka falan mı yapıyorsun ya? Senin burada ne işin var?
Sen de bir işim vardı. Şimdi onu gerçekleştirmeye geldim.
Ya çok merak ediyorum. Benim seninle ne işim olabilir ya? Bekle lan. Ben seni bazuka ile bir patlatayım. Bazukam yok. Lan bazukam nerede? Hadi. Ne yapacağız?
Ben söyleyeyim. Açıkçası bu kadar kolay olduğunu düşünmemiştim.
Değil zaten.
Aynen aynen. Aynen. Hop yemezler.
Sen Ömer değilsin.
Yapma ya, ben kimim o zaman?
Ya senin burada ne işin var ya?
Şunu kabullen, bozukasız hiçbir şeysin.
Öyle mi Bay Kabus Patlıcan?
Bak Sonic Good, beni iyi dinle. Kaos'un gücünün farkında değilsin.
Kaosunuzun da.
Birisi ikimizi de öldürmek istiyor.